Delta varyantı derken piyasayı ilgilendiren başlıkları ele alacağız. Öncesinde ise her sabah olduğu üzere Ahlatcı Yatırım Menkul Değerlere gidiyoruz. Karşımızda Hazine Müdürü Arda Coşar var. Arda Bey, özellikle Amerika'da tahvil faizlerindeki hareketlilik piyasaya yön vermiş gibi gözüküyor. Neler fiyatlanıyor size göre piyasalarda? Bugün de Fed'den tutanakları göreceğiz. Neler beklersiniz?
Tabii aslında dün bakarsak güne pozitif başlamıştık hem küresel bazda hem de yurt içinde. Ancak günün ilerleyen saatlerinde risk iştahında düşüş olduğunu gördük. Bu kapsamda ABD tahvil faizlerine gerileme oldu. Yani tahvil para girişi oldu AB tahvillerine. Bu da bize risk iştahının azaldığını gösteriyor. Öte yandan yine borsalarda gün pozitif başlamışken ilerleyen saatlerde hem Avrupa hem de ABD borsaları satışlar gördük. Buna mukabil Nasdaq pozitif ayrıştı. Dolar da diğer para birimlerine karşı değer kazandı. Bugün bakarsak veri akışı açısından FED toplantı tutanakları var. Bir önceki FED toplantısında FED üyelerinin görüşlerini alacağız, ayrıntılarını alacağız. Ürün bazında da konuşursak bu sabah itibariyle Asya borsaları negatif, ABD vadelileri yatay yatay negatif denilebilecek bir görüntü içerisinde. Bu kapsamda Borsa İstanbul tarafında yatay ya da yatay negatif bir açılış görebiliriz. Yurt dışında Euro dolar tarafı dün 1.19'a kadar yükselmişti sabah saatlerinde. Ancak daha sonra ilerleyen saatlerde doların değer kazanmasına bağlı olarak 1.18'e doğru geri çekildi. Zayıf seyir devam ediyor. Bugün yaklaşık olarak 1.18 ile 1.18.60 bantları arasında işlem görebilir diye düşünüyorum. 1.18'in aşağısında bir fiyatlama görürsek eğer gün içerisinde satışlar hızlanabilir. Buna dikkat etmek lazım. Altın tarafı dün tabii ABD tahvil faizlerindeki gerilemeden pozitif olarak etkilendi. 1815 seviyesine kadar yukarı yönlü hareketler gördük altında. Ancak daha sonra buradan kar satışları geldi. Bugün yine altın euro dolara göre daha olumlu olduğunu, daha güçlü olduğunu söyleyebilirim. Ancak seviye olarak aşağıda 1795, yukarıda 1815 seviyeleri arasında işlem görebilir. 1815'in yukarısını aşmasının durumunda ise altında yukarı yönlü hareketin hızlandığını da görebiliriz.
Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Hazine Müdürü Arda Coşar, çok çok teşekkür ederiz değerlendirmeler için. Böyle bir günün öncesinde açılışta acaba hangi şirket